Merhaba, ben Sümeyra Güneşer. Aile danışmanı, psikolog ve ilahiyat alanında uzmanım. Bugün sizlerle mahremiyetin İslam'ın insana verdiği temel haklar çerçevesinde nasıl şekillendiğini konuşacağız. İslam insana akıl, can, nesil, din ve mal emniyetini taahhüt eder. Ve mahremiyet de bu temel hakların dokunulmazlığını ifade eder. Mahremiyet denildiğinde genellikle fiziksel sınırlar akla gelir. Oysa insanın korunması dendiğinde insanın bedeniyle birlikte duygularının, düşüncelerinin de korunması akla gelmelidir. Anne karnındaki bir bebek için mahremiyet demek, onun sadece fiziksel olarak korunması anlamına gelmez. Onun aynı zamanda bir birey olarak tanınması ve bir özne olarak hitap edilmesini de gerektirir. Sanıldığı gibi doğuştan değil, aslında ta anne karnından başlar bu haklar. Ve bu şekilde aslında insanın yalnızca korunmasını değil, diğer taraftan da özgürlük alanını bize ifade eder. Yani bireyin e, haklarını öğrendiğimiz zaman biliriz ki diğer bireylerin de özgürlük alanı bu bireyin haklarının başladığı yerde sonlanmak, sonlanmak zorundadır. William Glasser'in gerçeklik terapisine göre insanın temel ihtiyaçlarından biri de aidiyettir. Öyle ki aidiyet ihtiyacı temel yeme, içme gibi temel ihtiyaçlardan daha önce gelir. Yani insan için bir yere ait olduğunu hissetmek, bir yerde kabul gördüğünü bilmek temel bir ihtiyaçtır. Bebek daha anne karnındayken annesiyle kurduğu bağ ile bu aidiyeti deneyimlemeye başlar ve bir yere ait olduğunu, korunduğunu hisseder ve temel güven duygusu daha anne karnındayken oluşmaya başlar. Örneğin annesinin sesi bebeğe güven unsurudur. Çünkü daha ilk duyduğu ve hayatı öğrenmeye başladığında maruz kaldığı sestir. Ve çocuk bu şekilde annesiyle bağ kurmaya başlar. Anne karnındayken annenin duyduğu güven duygusu ya da iyi hisler çocuğuna bu bağla geçer. Tam tersi annenin stresli olduğu, e, hayatının zorlaştığı dönemlerde de çocuk yine bu duyguları hisseder ve annesinden aldığı bu duyguları kendi duygusuymuş e, gibi deneyimler. Yapılan araştırmalar annenin gebelik dönemindeki duygu durumunun bebeğin sinir sisteminin gelişiminde çok etkili olduğu e, bulunmuştur. Yani annenin e, duygularını bebek kendi duygularıymış gibi deneyimliyor. Bu yüzden genelde terapilerde şu soru sorulur. İstenilen bir bebek miydiniz? Doğuma, doğmadan önce annenizin gebelik süreci nasıldı gibi sorular sorulur. Bunlar da kişinin hayata gelmeden daha dünya hakkında neler hissettiği, nasıl temeller attığına dair bize fikir verir. Diğer taraftan mahremiyet dendiğinde genelde fiziksel sınırlar akla gelir. Oysa mahremiyet bireyin hem fiziksel sınırları hem de duygusal, bilişsel ve sahip olduğu eşyalara dair de bir sınırlarının olduğunu bize gösterir. Anne karnındaki bir bebeğin Mahremiyeti demek sadece onun fiziksel olarak korunması değil, aynı zamanda ona bir birey olarak yaklaşılması, ona ait bir e, hayatın düşünülmesi, onun bir birey olarak dünyaya geleceğinin bilinmesi ve bu şekilde ona yaklaşılmasıdır. Bunun en basit örneklerinden biri ebeveynlerin bebek daha dünyaya gelmeden onun için hazırlıklar yapması, onun odasını hazırlaması, onun giyeceği kıyafetleri hazırlaması gibi düşünülebilir. Bu şekilde aslında bebeğin ait olacağı bir ortamın baştan vaat edildiğini görürüz ve bebek bunu daha anne karnındayken hissetmeye başlar. Burada bebek şunu hisseder: bekleniyor muyum, isteniyor muyum, bu ortamda bana bir yer var mı? Buradan anlıyoruz ki aslında sınırlar sadece yasak koymak için değildir. Bireyin kendine ait bir alanı tanıması ve kendini bir birey olarak hissetmesi için daha ta anne karnında başlayan bir süreçtir. Mahremiyet demek yalnızca sınırlar koymak değil aslında. Buradan anlaşılıyor ki bireyin birey olma e, sürecinin aslında ta anne karnında başladığını görüyoruz. İslam'a göre insan daha anne karnına düşer düşmez, ruhu üflenir üflenmez, yani belki bilimsel e, terimle kalp atışları başladığında bir birey olarak tanınmaya başlar. Ve bu nedenle onun doğacağı ortam, doğacağı e, sistem buna göre hazırlık yapmaya başlar. Terapilerde de bu yüzden sorulur. İstenen bir bebek miydiniz? Doğum e, öncesinde, hamilelik sürecinde anneniz nasıl bir hamilelik süreci geçirdi gibi terapilerde de biz bunu sorarız genelde. Peki biz yetişkinler olarak buradan ne anlayacağız? Mahremiyet eğitimi doğumla bile değil, daha doğumdan önce anne karnında başlar. Ve bizler de yeni nesillerin mahremiyet bilincinin oluşabilmesi için önce bu sınırları kendimiz öğrenip, kendimiz bilip ve onlara bu sınırları daha doğmadan önce çizmeye başlamalıyız. Yani kendi sınırlarını bilen, kendi mahremiyet haklarını bilen bir nesil başkasının haklarına da saygı duymayı öğrenecektir. Yeni nesillerin sağlıklı bireyler olarak yetişebilmesi için onların sınırlarının bilinmesi, onlara bu şekilde yaklaşılması çok kıymetlidir. Teşekkür ederim.